Selam.
Arkadaşlar merhaba. Gezmeye gidiyoruz. <laughs>
Nereye gidiyorduk biz?
Kızılinler.
Kızılinler'e gidiyoruz arkadaşlar.
Halamlar orada prefabrik ev yaptırmışlar. Biz de onları ziyarete gidiyoruz. Sağ sol çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Umarım sesim geliyordur bu arada.
Bir de yokuş yukarı çıkıyoruz ya.
Evet.
Zorlanıyor motor.
Allah zorlanmasın ne olur.
Bir tane motorcu geliyor. Çok da motorcu sayılmazmış. O yol ne kadar güzel ya. Tam böyle viraj yapmalık ha.
Gerçekten öyle.
Oo, fazla da viraj yapmamalık. <laughs>
Evet.
Buradaki virajın kıvrımı ne kadar güzel ya.
Evet, gerçekten çok keyifli.
Ölüyorum Allah. Kızılinler burası galiba. Ne kadar güzel ya buralar. Vallahi sevdim ha.
Bayıldım.
Şöyle aşkım şöyle bir ev yaptırsak. Sağa sola açık biraz fazla rüzgar alıyor ama onun dışında bir sorun yok bence. Aa aşkım buralara bak ne kadar güzel.
Çok güzel. Ne böyle? Mağara galiba.
Evet.
Güzel. Ha, insanlar şey yapıyor.
Evet, piknik yeri gibi gibi.
Şu mikrofonumuz da çalışmayacak anı buldu gerçekten.
Bizimkiler aşkım olaya öyle bakma ya. Yani bir tane var en azından öyle düşün. Telefona da telefona da çekiyor olabilirdik öyle düşün.
Çok ufak inşallah bir şey var.
Yok sen burada köpkelerden korkmazsan onlar sana hiçbir şey yapmazlar.
Onlar et derdinde yavrucaklar ya, değil mi?
Evet canım, onların karnı aşkım şuranın güzelliği.
Arkadaşlar şimdi biz geldik bir su kenarına. İnanılmaz güzel. Şuraya bakar mısınız? Aşkım.
Hello.
Çok beğendik. Tam yol kenarında durduk bu arada, o yüzden.
Aşkım benim de kafamı çek şu videolarda. Teşekkürler.
Çıkıyorsun sonunda.
Evet. Böyle yaparsan çıkıyorum.
<laughs> Salak.
Hadi gidelim.
Biz şimdi öyle ara vermeye geldik. Ama birazdan devam edeceğiz. Size oraları göstereceğim.
Hadi bye. <laughs> Hadi gidelim. Sen soldan gelsene. Ayağın falan kayar bir de. <laughs> Tut bakalım şunu. Emmi oğlu dondurması. Kedo. Hayır hayır kedo yapamazsın.
Av köpeği. Av köpkesi.
İnanılmaz güzel burası.
Evet.
Bayıldım.
Ben de sevdim bu arada burayı. Abi çekilseniz dayı.
Buraya başka bir zaman gelelim tekrar.
Başka bir zaman. Yemin ederim offroad yapıyoruz ya. Yollara bak. Ha, çok keyifli.
Güzel, keşke motosikletimiz olsaydı.
Neyimiz olsaydı?
Hello.
Ee, her şeyin yeri ayrı güzelim.
Arkadaşlar nerelere giriyoruz? Çok eğlenceli.
Karşıdan da tren geçiyor. Çok güzel.
Scooter'ımızla geliyoruz şu anda. Bir scooter'ımız var. Ama cross motorumuz, cross mu oluyor aşkım bizim diğer motor?
Evet, Enduro.
O yatıyor, enduro motorumuz şu anlık yatıyor. Yenisi kullanılmayı bekliyor efendim. Ay, ay bismillah. Aha geldik. Geldik, görüşürüz.
Geldik. Bye bye.
Diyorum. Gel. Ay, çok tatlısın. Öpeyim mi? Sen de öp. Ay, çok güzel. El salla şimdi. Selam.
Merhaba.
Bu benim annişkom.
Kayınvalide aşko. <laughs>
Tatlı gelinişkom.
<laughs>
Çok güzeldi. Biz eğlendik. Yedik, içtik.
Bugün çok güzel geçti.
Geçti, öyle oldu, böyle oldu.
Oldu. Evet arkadaşlar, biz geç kalacağız.
Yola çıkacağız.
Bizi gitmemiz lazım.
<laughs>
Hadi.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Hadi bye.
Hadi bye.
<laughs>
Kaan Beylere doğru ilerliyoruz.
Merhabalar efendim. Şimdi biz geri döneceğiz.
Evet, bir aile etkinliği yaptık. Bir şeyler yedik, içtik, sohbet ettik. Birazcık hava serinledi, akşam oldu. Şimdi biz dönüş yoluna
Let's go.
gidelim.
Pirzola biftek. Koyacağını koydun mu?
Şimdi konuma bakıyoruz. Konuma göre gitmeye çalışacağız. Birazcık şehir dışı değil mi aşkım burası?
Bakın şimdi buraya çok çok da şehir içi değil yani.
Yani gerçekten bayağı bir uzak mesafe ama çok keyifli ya.
Şimdi şuradan. Hmm.
Let's go.
Pirzola biftek. <laughs> Biraz takıntılı bir yol, idare et.
Geçti. Dayanıyorum. Normal yola çıktığımızda çok daha rahat olacak. Onu biliyorum sadece.
Evet evet burası zaten şey. Yani bir evre. <laughs>
Düzeldi sayılır.
Hello.
Gerçekten keyifli. Bu bunlar bahçe olarak geçiyor arkadaşlar. İşte prefabrik evinize şeyler var da ağaçlar var. Dikkat etmeye çalışıyorum. Prefabrik evinizi falan yaptırıp koyabiliyorsunuz bu arada. O noktada bayağı keyifli. Eğer hani öyle bir bahçe gibi bir şey düşünüyorsanız mantıklı. İnanılmaz güzel. Gerçekten. Keşke şu manzarayı gözümle gördüğüm şekilde gösterebilsem size. Tam kamp yapmalık yer yani gerçekten. Köpkeler de yazık.
Şu an onlar karnını doyurmuşlar, enerji atacak yer arıyorlar şu an.
Yani evet.
Bizi kovalarlarsa korkma yani. <laughs> Gaz açar çıkarız artık, yapacak bir şey yok.
Altıma ederim yani. Yapacak bir şey yok.
Ya insanlar burada su kenarında şey yapıyorlar, piknik yapıyorlar.
Evet, onları da göstereyim.
Mangallarını yakmışlar. Biz de gelebiliriz bu arada mangala buraya.
Kesinlikle gelebiliriz. Yazık hayvanlar ama çok şey ya, cılız buradakiler. Yani tabii insanlar e, mangal yaptıkça illaki yemek veriyor ama e, cılız olduğunu görebiliyorsunuz yani, öyle söyleyeyim.
Aşkım bir de şey ya, sonuç olarak. Burası daha yeni yeni ısınmaya başlayan bir yer. Ve insanlar daha yeni yeni pikniğe geliyorlar buraya. Onun dışında köy halkından besleniyorlar.
Evet.
Köy halkı kendini zor doyuruyor zaten. Onların bir şey atmaması, beslenmemesi normal yani.
<laughs> Evet, o yüzden biraz üzücü. Ama yani genel anlamda yerleşim alanı için, böyle kamp için çok keyifli bir yer. Ka- e, Karainler miydi?
Kızıl inler. Kızıl inler.
Neyse, adını söylemişimdir bir yerde, duyamıyorum.
Kızıl inler.
Ha, Kızılinler, siz duyuyorsunuz, ben duyamıyorum.
<laughs> Her zaman kafamı yarım alıyorsun. Umarım tüm video kafam yarım değildir ya.
Değil aşkım, değil, merak etme.
Allah'ın virajın güzelliğine bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kuzum. <laughs> Ya ben akşama kadar böyle viraj gelsin diye motor sürüyorum, sen bundan korkuyorsun.
<laughs> Aşkım ne yapayım? Ama manzaranın güzelliği. Dağ taş gerçi çok da bir,
Zaten altı üstü altmış da viraj alıyoruz yani. O yüzden stres yapmana gerek yok.
yani bir deniz olaydı buralarda güzel olurdu bu arada. Denizi eksik Eskişehir'in. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım yolun güzelliğine bak. Aşkım sürekli şunu yapıp germe beni ya.
Tamam tamam.
Ya biraz tadını çıkartsana artık.
Gerçekten. Aa, manzara inanılmaz güzel.
Oo, ben var ya burayı nasıl kullanırım? Pirzola biftek.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel ya.
Gerçekten bu bizim ilk uzun yolculuk deneyimimiz oldu Kaan'la. Çok uzun bir mesafe değil, yarım saatlik bir mesafe. Ama ee, gerçekten özgüven kazandım, keyifli bir vakit geçirdim. Benim için önemliydi şahsen.
E, senin için önemli çünkü e, evlendikten sonra daha büyük motor alacağız. Çünkü Merve'yle uzun yollar, şehir dışları, yurt dışları hayal ediyoruz. Yani en başta bir şehir dışı tabii de. Ya benim kendi kişisel olarak benim deneyimim var, o yönden problem yok. Ama Merve'nin hiç artçılık deneyimi yok. En azından uzun yolda yok. O yüzden geriliyor biraz benim aşkocuk.
Evet, yani artçılık deneyimim çok az. O yüzden ve hep kısa mesafe. Ee, şimdi uzun mesafeye kendimizi alıştırıp çok daha iyi ekipmanlarla e, bu sürece devam etmek istiyoruz. Onları da size video olarak tabii ki çekeriz.
Aynen öyle.
Eğer arkadaşlar rüzgar sesi çok geldiyse ya da çok iyi çekemediğimiz yerler olduysa, bu da benim motor üstündeki ilk deneyimim olduğu için, yani video çekme deneyimim olduğu için affola.
Ya sonuç olarak biz motovlog kanalı değiliz. O yüzden
Evet.
yani olabilir öyle acemiliklerimiz. Eğer olduysa dediğin gibi affola ama hoşunuza da gittiyse böyle şeyler yapmaya devam ederiz yani, neden olmasın. Çevre yolunda kaza var galiba. Harita kıpkırmızı gözüküyor.
Hadi ya. Umarım ciddi bir şey yoktur.
Umarım da bu neden bu kadar yavaş gittiğini anlamış değilim.
Allah Allah. İnsanların sol şeritte olmamasının bir nedeni olabilir mi?
Olabilir. Sa- Biz de sağa geçeriz. Motosikletiz ya.
Gerçi doğru. Belki çevirme vardır.
Evet. Radar kontrol, trafik kontrol. Radardan ceza yiyenleri alıp ceza yazacak şimdi.
<laughs> Radar şu mu aşkım?
Olabilir. <laughs> Bayılıyorum abi muhabbete. Kolay gelsin. Dikkat et. Sağ ol abi. <laughs> Çevirmeye takıldılar. Minimum elli araba var. Hepsini teker teker arayacaklar, sorgulayacaklar. Huhu. Sağ olsun memur bey.
Teşekkür ederiz. Bizim her şeyimiz tam zaten.
Yani.
Sadece zaman kaybetmemiş olduk.
Aynen öyle. Ben radarlara bile uyuyorum bak. Şu an yetmiş diyor. Ben kaçta gidiyorum göster burayı. Bak. Hız sınırı yetmiş, benim gitme hızıma bak.
Evet. Ellerinizde cıbıl cıbıl Kaan Bey. Eldiveniniz nerede? Atayım mı bu videoyu Zafer Akçay'a?
Adam sadece bizim kanalı eleştirecek sonra.
Gerçekten. Kırmızı mı var önde?
Şimdi kırmızı ışık yanıyor ya.
Ha.
Seni acil kahveye götürüyorum şu an. Acil kahve.
Evet, acil çıkış. A
Acil. Karşı taraftaki Türk bayrağı da ayrı bir detay bu arada.
Ay evet, oraya hemen bir zoom in yapmak istiyorum.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel görünüyor buradan.
Evet. Türk bayrağı her zaman güzel.
Tabii ki. Haydi bre pehlivan. Bu arada yakın zamanda olur mu bilmiyorum ama bizim bir Bursa'ya gitme ee, durumumuz var motorla. Ev için eşya bakacağız. Orada da belki bir motovlog tarzında mı olur, gezmeli mi olur bir şeyler gelir diye düşünüyorum.
Ya ortaya karışık yaparız bence.
Evet, ortaya karışık bir şeyler. Hem motorda giderken bir e, birkaç şey paylaşırız sizinle.
Aynen.
Hem de orada bayağı yer gezeceğiz. Özellikle orada şeyleri gezeceğiz. Bu işte koltuk atölyeleri vesaire. Onları gezeceğimiz yerlerde sizlerin de faydalanabilmesi için e, birkaç şey göstermek isteriz açıkçası. İlk yapıldığı zamanlarda inanılmaz uygun fiyatlıydı.
Ne yapacaktık biliyor musun? on milyon liraya biz burayı satacak. Mesela on milyonumuz olacak, tamam mı?
Aha.
Biz on milyon liraya alacaktık burayı.
Evet.
Ev mev almayacaktık. Hiçbir şey almayacaktık. Dükkan da açmayacaktık. Ne yapacaktık biliyor musun?
Ne yapacaktık?
Sadece gelen kirayı yiyecektik.
Değil mi? Buradan on milyona şey alıp şuralardan daire.
Burada kiralar kaç para biliyor musun?
Ne kadar?
yüz elli bin lira.
Gerçekten mi? Yok.
yüz elli yüz seksen bin lira. Her ay her ay yüz elli yüz seksen verecektik kurumsala, Garanti Bankası'na falan verecektik.
Bu kadar pahalanması. Aha.
Her ay yüz elli iki yüz bin liramızı alacaktık. Arkamıza yaslanıp hayatımıza devam.
Biz bu kurumsala versek o kadar rahat ederdik ki.
Sadece bak sadece yiyecek parayı nerede yiyeceğiz diye düşünecektik.
Batmazdı da yani. Evet. Şimdi de parayı nerede yiyeceğiz diye <laughs> düşünüyoruz. <laughs> Pirzola biftek.
Ona bir işte
<laughs> Bu arada Kaan kulağı iltihaplandı. Ee, hastaneye gittik bu arada.
hastaneyi de koyarsın bunların arasına.
Onu araya bir yere koyacağım size. Tabii.
Şimdi hastanedeyiz. Kaan'ın kulağına bir şey oldu. Şu an havuza girerken kulağı tıpa takılıyor ya. Bunları denerken kulağına, kulağı sesi gitti.
Evet. Muhtemelen kulağımdaki kiri ileri ittirdim.
Evet.
Neydi onun adı? Neyse ittirdim. Duymuyor kulağım.
Yüzde doksan duymuyor.
Yok şu bak. Den, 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 den. Yok öyle bir şey yok.
Ee, geldik. Bunun için de kırk beş lira verdik.
Ödedim.
Bilgilerin gözü.
Devlete vergi veriyorum. Ya bir gibi yüz lira Kaan söyleyeceğim işte ya.
Suriken.
Tabii ki.
Suriken.
Ama havuza bile girmedi ya. Sadece tıpayı taktı. İ- İltihap kapmış.
Ve sıfırdı kulak.
Yani sıfır kulaklık. Artık biri açtı da kullandı mı bilmiyoruz ama.
O kadar da şerefsizse onu yapan yorum yapmayayım ya.
Yani biraz rahatsız. Ama iyi olacak inşallah. Şimdi ileride bir at arabası gidiyor. Yazık günah değil mi bu atlara? Bu atlara yazık günah değil mi?
Yetişemediysen yetişemediysen yetiştiririz aşkım.
Yetişemedim mi? Hadi bakalım. Beni at arabasına yetiştiriyor aşkım.
Sen bir tanesin. İşte yazık günah değil mi bu atlara? Gerçekten.
Sadece bunu söylemek için arkalarından gittim.
Aşkım iPhone on altı Pro Max'e yetişemedim. Yetişemedim on altı Pro Max'e yetişemedim.
Ne alaka be? Evet.
Hayır koşalım onu da alalım gibisinden.
Ha, yok. Yok.
Neden? Onu da yetiştirirsin beni. Geldik Espark'a.
Hayatta bazı şeylere yetişemezsin aşkım. Nerede köpek geliyor ya?
Bir yerden avlıyor. Ay inşallah gelmez.
Sol karşı taraftan aldı ya aşkım sen de.
Hah. Ne bileyim korkuyorum. Pirzola büftek. <laughs> Ay. <laughs> Özür dilerim aşkım.
Problem değil.
<laughs> Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Sadece at arabası çekelim diye yolumuzu uzattık anasını satayım.
Evet. Teşekkür ederim. yüz altı takipçimiz var şu anda. yüz altı takipçimiz o at arabasını görmek istemişti.
yüz yedi. İnşallah onlara yol verdikleri gibi bize de yol verirler de geçeriz burada.
İnşallah. Burası Haller arkadaşlar. Hallerdeyim, hallerdeyim. Allah bismillah diye diye tüm yolu bitirdik diyorum.
Ee, öyle aşkım.
Alış kızım alış, bizde ortam böyle. Oy, bu halim ne?
Bunu nasıl bağladın?
Aşkım bunu nasıl bağladım? Ay biz geldik sonunda.
Hadi gel içeri girişimize kadar çek, ondan sonra şey yaparız.
Hadi şey e, çantamdan e, eşyalarımızı alacağız. Mikrofon ekipmanları falan var.
Eyvah, sen bunları takmadın mı?
Aa, Allah'a şükür düşmeden gelmişiz.
Biz, biz kaza yapmamamız iyi diyorum yani.
Ay aşkım ben dedim duayla geliyoruz diye.
Hiçbir şey tutmuyormuş var ya.
Bu, bu ne tutuyor bunu buraya? Hiçbir şey tutmuyor değil mi?
Arkaya yaslandım bir de.
Allah'ım ya Rabbim. Ay biz salaklık yaptık.
Ne alacaksın hayatımın içerisinde? Rahat rahat kahve içelim işte.
Çantamı alacağım aşkım. Biz çantanın şeylerini, güvenlik kilitlerine takıp gelmemişiz. Ben en son içine koyduğum için eşyaları. Bildiğin sallana sallana E beşte D yüz karayolunda mahvolurmuş.
Ee, yüz.
D yüz, D iki yüz.
Bir zaman yüksek.
Tek, bang, bang, bang.
Ya benim ağzıma takıldı bu şarkı. Ne yapacağız bunu ya?
Kayınvalidem sağ olsun aklımıza taktı.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, kahvemizi içtik. Ee, saçma sapan yorulmuşum ben ya.
<laughs> Ben de yoruldum. Yani benim ilk uzun deneyimim ya.
Değil mi?
Çok da uzun değildi aslında ama benim için uzun deneyimlerimden biriydi.
Ya totalde yetmiş kilometre gibi bir yol yaptık.
Evet. Özellikle bu scooterla hiç gitmemiştik uzun bir yere. E, o benim için farklı bir deneyim oldu ama güzel geçti. Ben heyecanlandım.
E, gittiğimiz, evet evet gittiğimiz motosiklet çok yüksek C C bir motosiklet olmadığı için ya biraz yavaş gittik açıkçası. Bir de Merve korkuyor daha yavaş yavaş alışıyor.
Evet. Evet. <laughs> Ama alıştım. Ben daha yüksek sesiyle de devam ederiz diye düşünüyorum. Evet.
Öyle işte, şimdi burada kapatalım dedik. Sonra da eve gidip muhtemelen bir duş alır yatarız.
Evet. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.
Hadi bye.
Bay bay.